Selamlar, sevgiler. Yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Anneannenizi sorarsanız ben çok iyiyim. Evet arkadaşlar. İyiyim diyeyim, iyi olayım. Çok da iyi değilim. Dün e, rahatsızdım. Evveli gün rahatsızlanmıştım aslında. Üşütmüşüm herhalde. Klima çarpmış beni. Ee, kızımın oraya gitmiştim biliyorsunuz. Orada sıcak olduğu için klimayı açmıştım. Klimanın altında oturdum. Ee, gece de pikeyle yattım. Son günlerde hava serinlemişti ama üstümü e, çok ince örttüm. Bu arada üşüttü. Ama eve döndüğümde de bunun ceremesini çekiyorum tabii ki. Hmm, başım ağrıyor. Gerçekten devamlı parol alıyorum. Soğuk algınlığı ilacı alıyorum. Diğer ağrı kesicileri almadım bu ara. Ee, bir derece parol aldım iki tane. Aa, şimdi anneanne ne yapıyor bu arada? Bir tane video çekeyim dedim. Yedek videom vardı, atmıştım biliyorsunuz. Ee, şimdi bugün bir tane çekeyim. İşimi yaparken. Dün bir tek çay demledim. İnanır mısınız? Yemeğim de vardı. Ee, yemek de yemedim ki doğru düzgün. Yediğim yemek ne? Menemen yedim. Yemek hiç yemedim. Orada kurabiye atıştırdım. Peynir ekmek yedim. Yemek yemedim. İştahım yoktu. Ee, hani çorba falan vardı ama yiyemedim. İşte insanın canı istemeyince yenmiyor. Evveli gün de yemedim. Ee, evveli gün sadece kahvaltı etmiştim. Kahvaltıdan sonra dün e, şeye kadar, öğlene kadar, öğlende kalktım ama yatağımdan kalkamadım. Öğlene kadar yirmi dört saat üstünde aç kaldım. Tam yirmi dört saat hiçbir şey yemedim. Ee, hiçbir şey canım istemedi. Sonra birkaç yudum yedim kalktım. <clears throat> Hep yattım. Hep yattım. Hiç halim yoktu. Yine de yok ama ilaçların şeyiyle ayakta duruyor. Düne bakarak biraz bugün daha iyiyim. Bu rahatsızlık benim sürekli tansiyonumu düşürdü. Tansiyon düşüklüğü de çok rahatsızlık veriyor.
beşe düştü iç tansiyonum. Diğeri de sekize falan düştü büyüğüne. Onlar çok düşük biliyorsunuz. İnsana hasta yapıyor. Yükseldiği zaman da mide bulantısı yapar. İstifra edersin. İşte böyle yani. Hipertansiyon oynak bir tansiyon. Bir düşer bir çıkar, bir düşer bir çıkar. Normal bir tansiyona gerçekten benzemiyor. Ha, akşam şeyi izledim. Hmm, Kızılcık Şerbeti'ni izledim akşam gece. Oo, valla şey yapmamış. Ne o? Kadını vurmuştu o cadalozu. Babasını, annesini öldüren kadını, adamı ölmüş sanırım o öldürtücü adam. Ama o kadın kurtulmuş, çirkef kurtulmuş, kurtulmuş, ölmemiş valla. Babasına sıkmamış. Ha şundadır ha bunda diye yapıyor diye bir şeyler. Yani öyle bir şey yapıyordu. Havaya sıkmış herhalde. Ölmemiş. Bir sürü yabancı kişiler katıldı diziye. Yeni yeni. Ha, sonra da şey, isimlerini gerçekten unutuyorum ya. Ay, isimlerini unutuyorum, hatırlamıyorum yani. O, o abisi kardeşini vurmuştu, o iyileşmiş. Adam e, işi gücü oğluna devretmiş. O küçük oğluna. Kendi işin gücün başından ayrılmış. <laughs> Sonra e, tabii o o kızın adı neydi ya? Ama küçüğünü, büyüğünün isimlerini hep unuttum. Vallahi hatırlayamıyorum. Her neyse, gelinin bir tanesi. Görümcesinin kocasıyla gerçekten kırıştırıyor, onu fark ettim. <laughs> Ya damatla kocası çalışıyor. Bu insanlar vallahi çok fena, çok çok çok. O kız öyle bir kız değildi ama neden yaptı bilmiyorum. Hayret ettim ben de. Kocası çok çalışıyormuş da onunla ilgilenmiyormuş da vay vay mazeretlere bak. Mazeretler o biçim. Allah. Ah ah. Ah. E işte böyle film işte sonuçta, yani sonuçta bu olan şeyleri anlatıyorlar gerçekten. Gerçek hayatta da böyle olmuyor mu? Böyle oluyor. Onları işlemişler yani. İşlemişler orada onları. Kötüler her yerde rol alıyor. Gerçekten alıyor.
Hem açıkları hem de kapalıların hayatını yansıtmışlar oraya. Kapalıları örümcek kafalı gibi yansıtmışlar o dizide. Aslında o hiç hoşuma gitmedi. Kapalıları yani böyle geri kapalı göstermişler. Açıkları gene gayet medeni göstermişler. E, medeni göstermişler ama onlar da e, namus, edep yok. E, her şey ortada, bunu göstermişler. Onların açısından da çok kötü bir şey. Yani açık olan kişiler demek ki herkesle düşüp kalkabiliyor. Onu yansıtmışlar. Aslında iki tarafa da hiç düzgün bir şey yansıtmamışlar. Yani iki tarafa da iftira atılmış. Hem açıklara hem kapalılara. Onu gördüm orada ben. O filmde onu gördüm gerçekten. İki tarafla da dalga geçmişler sonuçta. Bu film bunu e, gösteriyor. Çok izlemiyorum ben onu, bazen hemen birazcık özetine bakıyorum. Sonra başka tarafa geçiyorum, izlemiyorum yani. Açık kişilerde gayet rahat insanlar vardır böyle. Namusa önem vermeyen insanlar var açıklarda ama bütün açıklar böyle diye bir şey yok yani. Bütün açıklar böyle namussuz diye bir şey yok yani. Gerçekten onlar da edepli, onlar da Allah'ın kitabını biliyor. Ee, doğru yoldan giden kişiler. Ama nadir kişiler var tabii ki evliliğe inanmıyor, dost hayatı yaşıyor. Ee, ondan sonra her şeyi normal zanneden kişiler var. Yok değil yani. Onlar da var. Ama hepsi de aynı değil. Ya. Onu yansıtmışlar. Onu gördüm orada. Açık ailenin kızları herkesle düşüp kalkabiliyor. Onu göstermişler. Anneleri öğretmen emeklisi. Onu göstermişler orada. Kapalıların da erkekler çok çapkın, onu göstermişler. Erkeklere beşlerini aldatıyorlar. O, onu işlemişler konulara. Öyle yapmışlar. Gerçekten öyle yapmışlar. Kapalı da olsan açık da olsan namus namustur. Herkes ahlakını, namusunu, örf ve adetlerini gerçekten biliyor insanlarımız. Biliyor yani. Kaç kişi var Avrupa'ya özenerek? Avrupa'da bile namus, edep var yani. Herkes kötü değil ki. Hristiyanların hepsi kötü diye bir şey yok yani. Onlarda da çok namuslu, edepli, ahlaklı insanlar var.
İnsan gibi yaşayanlar çok var gerçekten var. Bizim gelinimiz var ya, maşallah ona. Evet, ailesi falan o kadar düzgünler ki anlatamam. Likamızın ailesi. Zeytinyağı koyayım. Domates, maydanoz doğradım. Bu soğanları da ne yapacağım şimdi? Krep için doğrayacağım. Krebin içine soğan çok güzel oluyor. Kızımı da alıştırdım. O da taze soğan aldığı zaman ne yapıyor? Yapraklarını krep için böyle hazırlıyor. Alışmış. Krep için hazırlıyor. Soğanı, soğanı değil, limonu sık ama yine tam sıkmadım. İçinde var ya, onu da çaya koyuyorum. Güzel aroma veriyor. Çok ekşi istemiyorum ben de. Limonun kabuğunun falan aromasını veriyor. Şu soğanları bak şöyle çok ince yapacağım. Bütün diziler çok kötü kötü başladılar. Hepsinde bir şey yani. Hı. Hangisi başladıysa sahipsizler de gerçekten. Bir amca vardı. O amca ölmüş. O amca nasıl öldü bilmiyorum. Ee, torunlar şeylere, yeğenlerine o sahip çıkıyordu. Onun dairesinde kalıyorlardı. Amca. Orada da tamamen ölmemişler o kadar da ama o da iflas etmiş oğlan bilmem neler olmuş. Onlar da pek biraz şey başlamış. İç acısı. Hep sahtekarlar, kötüler ortada. Hep onlar ortada gerçekten. Ya. Haber izliyorum bir taraf. Haberler var.
Çok ince. Benim kız o kadar minnak minnak doğramış ki. Onun bir de soğanlar çok körpeymiş. Yaprakları o kadar narin körpeymiş ki. Irmağım çok seviyor krebi. Bayılıyor yavrum. Kaan o kadar aramıyor da. Ne yaptılar onları da aramadım o günden beri. Ne yaptılar bilmiyorum. Okula gidiyorlardır. Ne yapacaklar başka? Artık bu tarafa çok sık sık gelemiyorlar ya. Özledim onları. Ancak yaz tatilinde gelirler. Ee, Kaan e, L G S kurslarına gidiyor hafta sonu. O yüzden ben giderim artık. Hafta sonu annesinin işleri olduğu zaman giderim de. Ne yapayım? Bir hafta gitsin, bir hafta gitsin. Öyle yapacağız değerli takipçilerim. Valla ne yapalım? Aslında ev ekmeği yoğuracaktım ama o kadar şey, kendime güvenemiyorum. Rahatsızım. Uğraşamayacağım. Evet, yarın belki yarın şey sebzeci gelmemiş. Menemen yapacaktım. Sebzeci gelmemiş. Yarın markete gideceğim. Marketten bakacağım artık. Domates. Şu uzun domates uygun oluyor ya. Markete gideceğim. Öyle yapayım. Kapya biber falan bakarım yarın da. Aslında bu bugün akşamüstü gitsem iyi olur ama ucuzlatıyorlar ya cumartesi günde. Yarın sabah erkenden gidiyorum. Fiyatlar değiştiriyorlar hemen o gün. Pazarda fiyatları e, satılsın diye pazardan uygun koyuyor market bazı ürünlere. Onları takip ediyorum ben de. Ne yaptım, ne yaptım? Reçelim yok. Reçel koyacağım. Şuna. Ay bunu niye çıkarayım? Reçel alacağım, onu çıkarttım. Reçelim de bitti. Bu ay pirincimi beş kilo aldım. Eti yeter bana. beş kilo pirinç.
İki buçuk kilo, iki buçuk kilo uğraşmaktansa beş kilo aldım. Yeter. Şöyle dursun da bunu sıyırmam lazım. Hafta sonu hiçbir şey olmuyor televizyonda. Hiçbir şey olmuyor. Hafta sonu hiç. Ay ay ay. Kış geliyor vallahi, kış geliyor. Öyle böyle kış geliyor. Yazı, yazı hiç sevmiyorum. Çok sıcağı sevmiyorum. İlkbahar, sonbaharı seviyorum. Ama yazı sevmiyorum ben. Kısayım şunun altını da. Bizim arkadaş var, bir tane C C var. Yine çıldırmış. Bakıyorum. Videoları izlenmeyince hemen bir tane bir konu buluyor. Kendi kendine oradan bir algı üretiyor bizim C C Hanım. Yani gerçekten kanallar böyle yapıyorlar. Ee, ne zaman izlenmiyor bunlar? İzlenmedikleri zaman hemen birbirlerine iftira. Bir tanesi de yine şeyle uğraşıyor. Büyük bir kanal var. Onunla uğraşıyor. İzlensin diye. Hep onun adını geçiriyor. Aslında birbirlerinin adlarını geçirmek gerçekten çok şey, hmm, yasak yani. Yasak olduğu halde bunlar geçiriyorlar. Kasıtlı geçiriyor videoları izlensin diye. Bir tane çingene var. Çingene. Ege tarafta bir çingene var. O çingene artık davul zurna koyuyor videolarına orada. Bas bas bağırıyor. Çingene işte ne olacak? Çingeneler, çingeneler zaten ağızları çok pis ya. Niye bunlar şey değiller anlamış değilim. O kadar ağızları pis ki hiç düşünmeden sürekli hep belden aşağı konuşuyorlar.
Yani o biraz daha e, apartmanda oturuyor. Azıcık daha böyle e, sosyetik çingene olmaya çalışıyor ama yine e, ne olacak? Özünde var. Özünde olunca kendini değiştiremiyor. E, bir insanın özü neyse kendi odur yani. Özünü değiştiremezsin, kişiliğini değiştiremezsin. Ne yazık ki onlar da öyle işte. Allah onları öyle mi yaratmış ki? Utanmak yok, arlanmak yok. Vallahi gerçekten utanmıyorlar da arlanmıyorlar da. Ee, yani konuşuyorlar videolarda. İşte rezilliği de düşünmüyorlar. Gerçek hayatlarında da öyle onlar ya. Bursa'da yaşadığım sürece orada çok gerçekten roman vardı. Öyleler ya. Mümkün değil yani. Hani bize ne kadar uzak diyeyim sana. Ee, yok çok uzak değil aslında. Bizim pazar var. Aramızda ne üç yüz metre, dört yüz, beş yüz metre var. Evleri vardı. Devlet bunları sonra bunları var ya uzak bir yerden bunlara <laughs> ev yaptı romanlara. Hepsini oraya taşıdı da bazıları gitmedi gerçekten. Benim evli olduğum mahallede yakın vardı romanlar, Çinliler. Ama annemin e, oturduğu mahallede orada hiç çingene yoktu oralarda. Aşarkı mahallede vardı. Yani Aşarkı mahallede çok yakın. Yürüyerek anneme ben yirmi dakikada çıkıyordum. Yürüyerek yirmi dakikaydı annem yukarı evi. Öyleydi. Ve o çingeneler gerçekten çok çalıp çırpıyorlardı. Kapının önüne bir gün koy şey iş yerim vardı. Daha çalışıyordum akşam, iş yerini kapatmamıştım ben. Laf laf açıyor bu arada. Sonra bu bizimkiler ne yapmışlar? Ee, perde var tabii, kapı açık yaz günü orada. Ben kesim tarafına geçtim arkaya. Kesimhaneye geçince e, dikiş diktiğim yerde mallar vardı. Yetişecekti. Yakamı takıyordum bebe takımlarına. Bir şeyler yapıyordum. Bir şeylerini makinede dikiyordum. İşçiler de gitmişti. Aa, <laughs> eve çıkacağım akşam. Bayağı on bir oldu, on iki oldu. Kapatacağım, evime çıkacağım üst kata. Bir bakarım, alışveriş yok kapının yanında. Hem de şey böyle, nasıl diyeyim, şu kapı işte. Kapıda perde var hava alsın diye dışarısı görünür. Şurada e, yani dükkanın içinde kapının önünde alışverişimi çalsınlar, düşünebiliyor musun? Hepsini almışlar. Akşam oldu mu onlar e, geziyorlardı grup halde pazarda. Bakalım neler bırakmış pazarcı, ne işlerine yarayacak topluyorlar. O arada Tam da benim e, dükkanımın önünde de e, bir şey vardı. Bir köylü zeytin satıyorlardı. Bir tane de sebzeci vardı. Oradan bir şeyler seçerken benim, beni görmeyince tabii dükkan e, ışıklar yanıyor. Kapı açık ama kimse yok. Ben arka tarafa geçtim. E, oraya bir şeyler almaya gittim herhalde. Yani böyle kesim yapıyoruz ya, dikiş dikmek için herhalde oradan mal almaya geçtim pasta. Bir bakarım hiçbir tane alışverişim yok. Hepsini almışlar. Hepsini. İşte çingeneler böyleydi. Kapıyı açık bırakırsa e, binanın, müstakil binalar, bizim üç katlı evimiz vardı. Kapıyı açık bırak, yanında biter çingene senin üçüncü katta kapıda. Abla bana yardım eder misin? Ta üçüncü kata çıkmış. Düşünebiliyor musun yani? Öyle hele bir bırak. Ayakkabı bilmem ne hepsini çalıyorlar ya. Hiç onlara gerçekten güven yok. Neden yapıyorlar bilmiyorum. Bunlara iş mi vermiyorlar? Ee, bunlar tabii herhalde toplum arasında işe giremiyor bunlar. Kendi çapında bir işler yapıyorsa yapıyor. Ondan çalıyorlar herhalde, bilmiyorum. Neyse çalıyorlar. Nereden aklıma geldi onlardan da bahsettim işte. Evet değerli takipçilerim. Şimdilik videomun sonuna geldim. Örtümü de düzgün bağlamamışım. Düzeltmemişim. Ha, desteklerinizi bekliyorum. Bol bol mesajlar. Like atın. Evet. Sizleri seviyorum. Rabbime emanet ediyorum. Hoşçakalın.